İkili ticari ilişkilerin siyaseten kullanılma meselesi. Trump'ın üzerinde etkili olan uluslararası ilişkiler düşünürleri diyelim, Çin'in yükselişine çok dikkat çekiyorlar. Yani onların tehdit algıladığı asıl aktör Rusya değil mesela. Genel itibariyle ulus aşırı cihadistlerden, terörizmden, devlet dışı aktörlerden çok tehdit algılamıyorlar. Onların dünyasında bu devlet dışı aktörlerin bağlı bulunduğu zaten bir devlet var. Bir devlet o örgütleri finanse ediyor. Daha devlet merkezli bakıyorlar. Devlet merkezli baktıkları zaman da dünyada Amerikan hegemonyasına meydan okuyabilecek güç olarak Çin'i görüyorlar. Ve Çin'in genel itibariyle Amerika Birleşik Devletleri ile yaptığı ticaretten çok fazla faydalandığını ve Çin'in güçlenmesinin bu tip uluslararası ticaretin yarattığı refahtan kaynaklandığını düşünüyorlar. Yani Çin eğer milli gelirinin daha büyük bir kısmını ordusunu harcamaya başlarsa Amerika Birleşik Devletleri'nin işte şu andaki askeri üstünlüğünü tehdit edebilir gibi bir düşünce var. Bu John Mearsheimer gibi isimler bunu söylüyorlar. Şimdi Trump da açıkçası bu hattan gidiyor. Orada Çin'in işlerini daha netameli hale getirerek, işte Çin'in kalkınma hızını yavaşlatarak o kalkınmadan elde ettiği refahı daha askeri endüstrilere aktarmasını önlemeye çalışıyor. Yani bu da ticaretin siyasi olarak kullanılması demek. Ama orada da şöyle bir sıkıntı var. Sizin ticareti siyaseten kullanabilmeniz için simetrik değil asimetrik bir bağımlılık ilişkisine sahip olmanız gerekiyor. Mesela işte Belarus'un Rus doğalgazına olan bağımlılığı, Gürcistan'ın Rus doğalgazına olan bağımlılığı. Mesela çok asimetrik bir bağımlılık ilişkisi. Demek ki siyasi bir güç olarak kullanmak için asimetrik bir bağımlılık olması gerekiyor. Şimdi orada soru şu. Gerçekten asimetrik bağımlılık ilişkileri var mı? Yani Amerika Birleşik Devletleri asimetrik olarak Çin'le ilişkilerini siyaseten kullanabilecek durumda mı? Şimdi bunu sormak gerekiyor. Ben Çin'in evet kırılgan tarafları olduğu kanaatindeyim. Ticari ilişkileri kullanarak Çin bütün bu kırılganlıklara rağmen siyasi tepkiler vermeye zorlanabilir ama bundan emin değilim. Bundan emin değilim. İşte geçen haftaki bu yapay zeka şovu aslında biraz da bunu gösteriyor. Yani Çin öyle zannedildiği gibi free rider değil.